Merhaba arkadaşlar. Bugün şuranın kiremitlerini toplayacağım. Burayı göçürmeyi düşünüyorum da sadece bugün toplarım. İndiririm, sağlamlarını ayırırım kiremitlerin. Sökersem şu tarafa belki sökmeyi düşünüyorum. Buranın tahtalarını kestirim 5-10'larını. O gün, bugün üçüncü gün yanan evimizin 4 Haziran'da yanmıştı bu arada. Her şey o gün tabii her şeyi çıkarttım tabii. Ta o ilk gün çıkarttım yani. Dördünde yandı. 5-6'sında Haziran'ın. Buraları temizledim böylece. Şeyleri falan çıkarttım işte. Yataklar mataklar, televizyon vardı bir tane. Şurada kendi yaptığım pencere vardı. Dün söktüm. Şurayı da dün hallettiydim zaten. Çıkarayım ki 5-10'larını. Şu özü de çıkaracağım. Zamanı gelince çöktü. Yani ondan sonra saç yaparız herhalde. Tahta çakıp saç yaparız.